Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframızda yine çok güzel bir lezzetimiz var. Tatlı patates çorbası yapacağız. Çok lezzetli ve çok güzel olacak. Ben biraz da onu üzerini süsleyerek daha da bir şık sunumla servis yaptım. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı, tahta kaşığı dolusu sade yağımı tencereme ekleyip erittim. Bir tane orta boy kuru soğanımı fark etmiyor, iri yemeklik doğradım. Çünkü yemeğimizi, çorbamızı daha sonra püre haline getireceğiz. Küçük bir parça kereviz ekledim. Kereviz sapı da kullanabilirsiniz bu arada. Kereviz olması şart değil. Ben kereviz vardı evde, kerevizin kendini ekledim. Yine aynı şekilde bir tane havucu yarım ay şeklinde doğrayıp onları da ekledim. Ve 2 tane tatlı patatesimi soyup küpler halinde doğradım ve onları da ekledim. Yalnız şunu söyleyeyim, patatesinizi doğramadan önce dilim dilim yapın. Daha sonra eğer istiyorsanız başta resimlerde gördüğünüz gibi ben üzerlerine hafif sıvı yağda kavurarak onları süslemek için şekilli olarak kestim ve bir kenarıya ayırdım. Onları daha sonra kavurup üzerlerini süsleyeceğim dediğim gibi. Patateslerimi de ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra 1,5-2 tatlı kaşığı kadar sebze tozu ekledim. 1,5 çay kaşığı köri tozu ekledim. 1,5 çay kaşığı tuz ekledim. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve 1 çay kaşığı kadar da pul biber ekledikten sonra şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra yavaş yavaş ısıtmış olduğum kettle'daki suyumu vereceğim. Ve 15 dakika çorbamı ağzı kapalı olarak haşlamaya bırakacağım, pişmeye bırakacağım. Yumuşadıktan sonra el blenderından geçireceğim. Ama önce şöyle bir düzleyelim. Biraz daha su ekleyeceğim. Bir tane de bulyon ekledim. Tavuk bulyon. Et bulyon da olabilir ama tavuk daha iyi oluyor. Tabii ki evinizde eğer tavuk suyunuz, et suyunuz, kemik suyunuz varsa su yerine ondan da yarı yarıya yaparak kullanabilirsiniz. Tamamını o şekilde kullanırsanız biraz ağır olacaktır. O yüzden bir bardak koyarsanız kalanını da su eklemenizi öneririm. Dediğim gibi 15 dakika ağzını kapattım. Güzelce yumuşayacaklar, haşlanacaklar. Daha sonra el blenderından geçireceğiz. Artık yumuşadılar. Biraz suyunu da çekti. Patates malum suyu seviyor ve çok kolay çekiyor. El blenderından pürüzsüz oluncaya kadar geçiriyoruz.
Gördüğünüz gibi tamamen pürüzsüz, kıvamı koyulaştı. Altı henüz yanıyor, orta ateşte. Kapatmadım, ocağın üstünde henüz. Tekrar sıcak su vererek kıvamını ayarlayacağım bu aşamada. Suyu yavaş yavaş karıştırarak eklerseniz kıvamını çok net ayarlayabilirsiniz. Birdenbire dökerseniz kıvamı ya koyu olur ya açık olur. Gördüğünüz bir kıvamda olmalıdır. Çok da cıvık olmamalıdır. İçinde un yok sonuçta. Bu aşamadan sonra zaten artık çok fazla kaynamayacak. 5 dakika kadar daha kaynadıktan sonra krema ekliyoruz gördüğünüz gibi. Eklediğimiz suyun şöyle bir taşım kaynaması yeterli gelecektir. 20-25 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz bir çorba. Üzerine 2 tahta kaşıkta, yani 4 yemek kaşığı diyebilirim. Krema ekledim, sıvı krema. Artık ocağımı kapattım. Kremayı asla kaynatıp pişirmiyoruz. Sonradan ekleyip karıştırmamız bile yeterlidir. Sonrasında üzerine bir yemek kaşığı kadar da limon sıkacağım. Kaynatmazsak o zaman kremamız kesilmez limonu koyunca. Ama kaynatmaya devam edersek maalesef çorbamız, kremamız kesilir. Bunlar da size az önce bahsettiğim patateslerimden daha önceden ayırdığım parçalar. Onları birazdan biraz sıvı yağ koyduğum bir tavada güzelce kızartacağım ve servis yaparken çorbamın üzerinde kullanacağım. Dediğim gibi limonumu da sıktım artık. Kaynatmıyoruz. Tekrar söylüyorum. Ocağımız kapalı. Kesilmesini istemiyoruz çünkü kremamızın. Çorbamız hazır. O dinlenirken ben üzerine ekmek kırıntıları, bir tane iki dilim tost ekmeğinin küpler halinde doğradım. Bir yemek kaşığı tereyağında karabiber, pul biber ve biraz kırmızı biber ve biraz da kekik serptim. Ve o şekilde ekmeklerimi kavurdum. Güzelce kızarttım o yağda. Aynı şekilde tatlı patateslerimi de kızarttım ve çorbamın üzerinde bu şekilde süsleyerek servis yaptım. Yine aynı şekilde bir yemek kaşığı da yine krema gezdirerek servis yapabilir. Çorbanızı süsleyip güzelleştirebilirsiniz. Afiyetler olsun. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.